Sabah gazetesi bak ben de dedim valla.
Sabah Gazetesi, evet. Dünkü haberimizi Sabah Gazetesi yer vererek hareket etti. Buyurun efendim. Yine sosyal medyayı. Evet. Evet. Sevgili Sabah Gazetesi yönetimi, yani haber
Merkeze.
merkezi dünkü haberimizi aynen vererek hareket etmişler. Ben şunu söylemek istiyorum. Efendim tekrar ediyorum. Duymayanlar, anlamayanlar varsa bu olayın içerisinde ne kadar karanlık güçler olduğunu programın kapanışındaki bir balkon konuşmam olacak. Ve burada gene bir bomba patlatabilirim. <laughs> Psikolojik halime bağlı. Ama şu var ki dün mesela beni Erol Köse uyarmıştı. Dedi ki arkadaşım diye hitap etme dedi. Efendim biz arkadaşım olduğundan dolayı değil. Mesela Dreş Ali, Ali Yasak bir açıklama yaptı. Kardeşiyle ilgili, pardon yeğeniyle ilgili. Arananlar yeğenleri. Ben Drejeli ailesini tanırım. Diyor ki Ali Yasak, en son cenazede gördüm diyor.
Tabii 4 sene önceymiş sanırım, evet.
Annemin cenazesinde diyor. 3 sene önce falan. O cenazede ben de vardım. O şahsı ben de gördüm. O şahısı ben de en son orada gördüm. Ama şimdi aradaki husumet, katil zanlısı, kim öldürdü, ne yaptı, neticelenmemiş, dava sonuçlanmamış, görüntüler daha savcılık soruşturması olmuş, adam net olarak katil mi, azmettirici mi, ne olduğu belli olmadan Allah'ın selamını vermiş olduğum, kabadayı aleminin de raconlarını bildiğim ve Ali Yasak'ın annesinin cenazesinde bizzat olduğum, aileyi yakinen tanıdığım bir olayla ilgili ya katil zanlısı, suçlu bilmem ne benim tarzım değil. Herkes bilsin onu. Ben o cenazede ben de vardım. Ali Yasak kimin hangi gözle baktığını bilemem ama Drejali aslan gibi bir adamdır. Ben çok severim. Gayrimeşru aleminde birbirine hasım olan kişilerle bile benim dostluklarım vardır. O alemde beni çok sever.
Onu da çok iyi bilirim. Bunun içerisinde herkesi katarak söylüyorum. Belki %90'ını tanırım ve beni sever. Onun için de ben onlarla konuşurken ahbap çavuş ilişkilerinde olsun diye arkadaşım demedim. Hani derler ya insanlara, işte o şahıslara sesleniyorum. Kelime gelmedi, arkadaşlara sesleniyorum. Bence teslim olsunlar diye. Aynı benim söylemiş olduğumu Ali Yasak da söyledi. O aşiretin lideridir Ali Yasak. O da söyledi. Dedi ki yeğenlerimdir, teslim olsun. Ne zamandır görmüyorum. En son ailemin cenazesinde gördüm dedi. Adamın adı çok büyük olunca tırnak içerisinde. Hani Köroğlu kendi namı bile yürürmüş hikayesinde. Ali Yasak'la konunun hiçbir alakası yok. Olayın mahiyetinde de yok. Ama bu olayla ilgili karma karışık bir çorba. Aslında bu olaydan yola çıkılırsa, tekrar ediyorum, bu olaydan yola çıkılırsa burada haksız kazançlar sağlanarak yapılan servetlerin bu 100 taneden biri. Bunu da bilsin herkes. Bu 100 tane sen bir su testisi su yolunda kırılır kardeşim. Milletin hakkına, hukukuna, hukuki yollara sahip olarak hukuk nezdinde bilgiye haizsin diye, ikili ilişkilerin var diye, Yargıtay'ı işte yok anayasası, yok falancası, istinafı, bilmem nesi. Ben anlamam hukuktan ama hukuku bilirim. Ama şunu biliyorum ki hukuksuz yere yapılan işlemlerle ilgili ilahi adalette ve su testisi su yolunda kırılacağını bilinir. Onun için ben vuran adamları da savunacak bir tip değilim. Ben bu devlette trafik suçu dahi işlemem ama dünkü söylediklerimin tekrar ardındayım. O şahıslara buradan sesleniyorum. Keşke böyle olmasaydı. Şafak arkadaşımızdı. Çok üzüldüm. Gözlerim doldu ilk olduğunda kanım dondu.
Hepimiz çok üzüldük.
Çok üzüldüm. Ama bu olay Şafakların yaşamış olduğu, Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun yaşamış olduğu o girift ilişkilerin 100 taneden biriydi. Bu olmamış olsa başka bir olay olurdu. Bu olmamış olsa başka bir olay olurdu. Husumet yaşamış olduğu çok insan vardı. Ve zannediyorum bu bir operasyon yapıldı. O operasyonda da hak ediş vardı.
Ay pardon.
Çok yaşa.
O hak ediş vaat edilen para verilmediği için zannediyorum bunlar oldu. Bu devletin işi ama benim işim bir gazeteci olarak devletimiz çok önemli arkadaşlar. Zaten yakalanacaksınız. Devletin kolluk görevlileri çok önemli imzaları var. Onun için bu tür olaylarda emin olun ki yakalanacaksınız. Onlar yakalamadan gidin teslim olun demekten öte bir şey söylemem beni de alakadar etmez. Haddimizi, sınırlarımızı biliriz.
Bugün Şafak, rahmetli Şafak da toprağa verildi.
Evet.
Memleketi Rize'nin Fındıklı ilçesinde.